Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Arabiyatü Beyne Yedeyk serisinin dördüncü kitabının ilk yarısının sonundayız. Dolayısıyla burada El İhtibarü Thani, yani ikinci test diyecek ve 5 ile 8. üniteler arasında sorular soracak. Bismillahirrahmanirrahim. Evvelen diyor el-kıra okuma alıştırması da alameti doğru ve yanlış işareti koy diyor. Elleti tufessiru ma'nel cümletil ula. İlk cümleyi yorumlayan ifadeler için. El cahilu aduvu nefsihi. Cahil nefsinin düşmanıdır. Kat yaduru nefsehu li killeti marifetihi ve ilmihi. Marifeti ve ilminin azlığı sebebiyle nefsine bazen zarar verir. Evet, bunu karşılıyor. Ma eşbehel leyle bil bariha. Dün gibi gece yoktu. Ma hadesel yevme min ahdatin leyse lehu methil. Evet, diyor ki bugün yaşananların bir benzeri yoktu diye bir cümle olabilir mi? Evet, bu benziyor. İnneke la tecni mineşşevkil ineb. Sen diyor üzümün dikeninden sakınamazsın, korunamazsın. Hâzel mesel yani enneke len tecide inde raculun su'i hayran. Kötü adamın yanında iyi şey bulamazsın. Yergabu sadik arkadaşım istiyor fi mihnetin mermuka. Mermuka ne? İtibarlı demek. İtibarlı bir meslek istiyor. Saygın yani. Saygın bir meslekte çalışmak istiyor. Lakinnehu lem yasa lidâlike sa'yehu. Ancak bunun için çalışmıyor. Yani zâlike enne sadike ictehede kethiren. Çok çalışıyor mu? Hayır, tam tersi. Az çalışıyor. Peki burada ise ikra el fıkratı paragrafı oku. Thumme ecib amma yeliha min esile. Sonra devamındaki soruları cevapla. Caizetül Melik Faysal el Alemi, Uluslararası Melik Faysal Ödülü. Caizetun maliyetun, maddi bir ödüldür. Enşeetha, onu ne yapıyor? Enşeetha kurmuştur veya hazırlamıştır. Müessesetül Melik Faysal el Hayriye, am hangi senede? 1977 miladi senesinde Melik Faysal Hayır Kurumu onu vermektedir. Ve tumnahu veriliyor hadihil caize bu ödül lil ulemâillezîne hademu fi mecalat, şu alanlarda hizmet eden alimlere veriliyor. İslam, dirasat, el İslamiye, İslami araştırmalar ve edebil Arabi, Arap edebiyatı. Vakat munihat verilmektedir el caize, bu ödül veya verilmiştir. Evvele merrat ilk defa ba'de ameyn 2 sene sonra min ikrariha ilan edilmesinden 2 sene sonra ve udife ileyha ona eklenmiştir lahikan ek olarak caizeten iki ödül fi mecali tıbbı vel ulum, yani tıp ve bilim alanında fen alanında da iki tane alan eklenmiştir. Tekevven oluşmaktadır heyyetul caize, yani bu ödül kuruluşu heyeti min sitteti aza 6 üyeden oluşmaktadır. Yer esuhum onlara başkanlık yapmaktadır. El eminul am lil caize, yani ödül için genel sekreter başkanlık yapmaktadır. Ve tetevelle hâzihil heyetul mes'uliye, Ve diyor bu tetevella sorumludur. Hadihil heye bu kurum mesuliyetel mütebaati ve tensik yani takip sorumluluğu var ve tensik ve koordinasyon sorumluluğu var. Beyne meclisil ümena hangi meclis bu? Yani mütevelli heyeti değil mi? Meclisül ümena mütevelli heyetiyle ve licanil ihtiyar ve seçim komisyonu veya komiteleri arasındaki koordinasyondan ve takipten sorumludur. Kema tekum aynı zamanda yapar bir dirasetin nizam el has bil caize. Yani ödülle alakalı veya ödülle göre nizam düzeni inceler. Ödül sistemini yani inceler. Vektirah ve önerir ta'dilihi değiştirilmesini bil idafeti ila cemi'il amal bütün bu çalışmalara ek olarak elleti tusnedu ileyha min meclisil ümena. Yani işte mütevelli heyeti tarafından verilen işte göreve dayanarak ne yapar? Ödülün değiştirilmesini de önerebilir. Hâzihil caize bu ödül elleti yefharu biha kullu müslim her Müslümanın iftihar edeceği bu ödül vudiat leha ehdafun onun için bir takım hedefler konulmuştur. Ve min hâzihil ehdaf bu hedeflerden mesela el amelu ala hizmetil İslam vel müslimin İslam'a ve Müslümanlara hizmet etmek, hizmet için çalışmak fil mecalatil fikriye vel ilmiye vel ameliye. Evet, bu alanlarda yani fikri, ilmi ve ameli alanlarda ma'a tahkik en nef'il am yani genel fayda elde etmekle beraber veya işte genel faydayı elde etmek için çalışmakla beraber lil müslimin Müslümanların genel faydasını fi hadırihim ve müstakbelihim yani şu anki zamanlarında ve geleceklerinde ve te'silil muthuli vel kıyemil İslamiye ve ne yapmak? Te'sil yani yerleştirmek. El müthül ne? İdealleri vel kıyem ne? Değerleri el İslamiye, İslami değerleri ve işte idealleri fil hayatil içtimaiye, sosyal hayatta yerleştirmek ve ibraziha lil alem ve dünyada da onları görünür kılmaktır. Ve kezalike yine bunun gibi el isham, İsham katkıda bulunmak fi takaddumul beşeriye insanın ilerlemesine ve ithra'il fikril insani ve insani fikriyatın ne yapmasına, ithra zenginleşmesine katkıda bulunmaktır Diyor. Evet, ecib bihtisarın amma yeli, aşağıdakilere kısa cevaplar ver. Eftalu unvanin lima qara'tehu. Evet, okuduğun parçanın diyor en iyi başlığı. Caizetül Melik Faysal el Alemiye. Eftalu unvan lil fıkratil ulahu. İlk paragrafın başlığı ne olabilir? Mecalatu caize el Melik Faysal el Alemiye, alanları yani. Eftalu unvan lil fıkrati thaniye. İkinci paragrafın başlığı ne olabilir? Heyetü caize el Melik Faysal el Alemiye. Yine dördüncüsü eftalu unvan lil fıkrati thalithe. Üçüncüsünün başlığı ne olabilir? Ehdaf değil mi? Hedefleri olabilir. Evet, burada ise fi eyye senetin munihat el caize li evvel merra, ilk defa ne zaman verildi diyor bu. 1977'de verildi. Ma adedul cevaizilleti temnahu el muessese, verdiği kaç adet, kaç alanda veriyor? 5. Eyyuhuma e'ala menzilete meclisu ulema em heyyetul caize, hangisinin makamı daha yüksektir? Heyyetul caize. Eyyuha el edna menzileten, hangisi diyor daha düşüktür? El edna, bakın e'la'nın nesidir? Zıttıdır. Konum bakımından hangisi daha düşüktür? Herhalde licanül ihtiyar diyeceğiz. Yani seçim komisyonu. Mel mecalatu selase, üç alan nedir? Elleti testehdifuha el caize, ödülün hedeflediği fi hizmetil İslam ve müslimin. O üç alan nedir? El fikriye vel ilmiye ve vel ameliye. Kem adedu efradi heyetil caize, kaç üyesi var? 6 üyesi var. Uzkur minen nasi ma yuşiru ila enne lil caizeti ehdafen insaniyeten alemiyeten. Evet, metinden diyor ödüle işaret eden işte hedefleri insani ve alemi olarak say diyor, söyle. El İslam fi tekaddumul beşeriye, insanlığın ilerlemesine katkıda bulunmak. Ve isra el fikril insani, ve insan fikrinin ne yapmasını, zenginleşmesini sağlamak. Burada da yine ne diyor? İkra, oku en-nasset tali, aşağıdaki metni, thumme ecib amme yelihimne esile. Sonra sonunda devamındaki soruları cevapla. Edde şagaf, şagaf ne? Tutku, aşk değil mi? Eşşagafül şedid, şiddetli tutku. Edda ne yapmaktadır? Katkıda bulunmaktadır veya yol açmaktadır. İndel müslimin, Müslümanların yanında fi hubbil ilmi, ilim sevgisiyle alakalı şiddetli işte o tutku neye yol açmaktadır? İlâ en ekbelet tullâbu, öğrencilerin yönelmesine, ala talebil ilmi, ilim talebine, bi a'dadin kebiretin, yani büyük sayılarda, yani birçok konuda, birçok alanda veya büyük kitleler halinde ilim talebine yönelmelerine yol açmaktadır. Ney? Şiddetli işte tutku, ilim sevgisiyle ilgili şiddetli tutku. Ve enkasame ta'lim iki ila merhaletin, iki aşamaya ayrılmaktadır. El merhaletel ula, ilk aşama, ve hiye eşbehu bit ta'limil ibtidai, şimdiki ilkokul eğitimine benzemektedir.
Ve makarruha, onun merkezi ise el kuttab. Evet, o zaman ne deniyordu? Kuttab deniliyordu. Yeteallemu fihi, öğrenci orada ne yapıyor? Et-telamiz öğrenciler el kıraate, okumayı öğreniyorlar, kitabeti yazmayı öğreniyorlar ve hesap ve matematiği öğreniyorlar. Hesap nedir? Toplama, çıkartma, yani aritmetik diyebiliriz. Ba'de hifzil Kur'anil Kerim. Tabii ki Kur'an-ı Kerim ezberledikten sonra ve huve o el mühimmetur reisi, ana görevdir. Mühimme neydi? Görev. Er reisiye, ana görev ne? Kur'an'ı ezberleme. Lil kuttabi, yani o kuttab için ve diraseti kadrin minel fıkıh. Ve buradaki diraseti kadir asgari miktar demek. Yani fıkıhtan işte asgari bir miktar ve hafzil eş'ar ve işte şiir ezberinden ve hadis ve hadisten ve emsal Arap ve Arap'ın emsal mesellerinden, yani işte kıssalar, hikayeler, atasözleri. Ve yetevella üstleniyor, bakın sorumluluğunu üstleniyor. Et-ta'lime oradaki eğitimin fil kuttab, kuttabta muallimus sıbyan, yani sıbyan hocaları. Sıbyan ne? Çocuk yani. Ellezî o ki yeftehu ne yapıyor? Açıyor el kuttabe, kuttabı yani okulu açıyor ve yuiddu hazırlıyor li yuallime sıbyan, öğrencilerin eğitimi için orayı hazırlıyor. Ve yetekada, buradaki tekada nedir? Almak, daha çok maaş almak için kullanılan bir ifade. Ve yetekada, o muallim ne yapıyor? Alıyor min evliyail umur, yani bu işlerin ilgililerinden, yani çocukların ilgililerinden ne alıyor? Ucuran, ücretler alıyor. Nazira mühimmetihi, yani görevine nazir eş olarak, yani denk olarak. Nazir ne? Denk. Görevine denk olarak veya görevinin karşılığı olarak ücret alıyor. Vakat sehire, alay etmiştir. El cahiz, meşhur o belagatçı cahiz. Minel muallimin, o muallimlerle ve kâle demiştir ki fi emsalil amme, yani işte o genel meseleler içerisinde de dolaşan atasözü gibi olan ahmaku min muallim kuttab, yani kuttabın mualliminden daha ahmak gibi bir sözse de diyor konu etmiştir bunu. Ve zekerel cahiz, cahiz diyor söylemiştir. Enne min beyni muallimi sıbyan, yani o sıbyan hocaları arasında fil Basra min ricalil ilim, yani Basra'da diyor ilim adamları vardı. Ve kânel Haccac, mesela Haccac bin Yusuf el-Thakafi o onlardan biriydi. Muallimen fit Taif, Taif'te diyor muallimdi. Ve kâne İbnül Mukaffa muallimen, yine İbnül Mukaffa muallimdi. Barizen fil belagati ve tercemeti ve ihtira'il maani. Ki bariz ne? Öne çıkan, yani o meşhur İbn Mukaffa hangi alanlarda öne çıkmıştı? Belagatta, tercümede ve ihtira'il maani, yani manaları keşfetmede, manaları ortaya koymada öne çıkan o alim de muallimdi. Ve rava rivayet etmiştir. Enne ahakkan nası, insanların en fazla hak sahibi bir rahmeti, merhameti en fazla layık olan alimun alimdir. Yecri aleyhi hükmü cahil. Yani kendisi hakkında cahil hükmü verilen alimdir diyor. En fazla merhamete layık olanlar. Ve enteşeretil Kettatib. Evet, ketatip yani bu küttaplar, yani o ilk okullar diyor yayılmıştı fil kura, Kur'an'ı yani köylerde vel müdün ve şehirlerde. Ve kâne muallimul kuttab, evet bu kuttabların hocası diyor, muallimleri yetekâdı alırlardı ecren ücret alırlardı dailen. Dail ne? Az demek. Az yani yetersiz alırlardı. Yetekevvenu minel neyden oluşuyordu? Minel hubzi ve ba'dı esnafı taam. Yani bazı yiyecek çeşitlerinden oluşuyordu. Onun aldığı ücret. Ala hini ki o sırada ne vardı? Ennel müeddib. Müeddib ise zengin çocukların hocası. Müeddib. Müeddib li evladi tabakatil aristokratiye. Aristokrat buraya alıntı yapmış. Yani böyle seçkin kimseler. İşte makam sahibi, zengin kimseleri tabakası. Aristokrat tabakanın çocuklarını ne yapanlar? Ders verenler. Minel ümera, işte emirlerden, vel vuzera, vezirlerden, vel kade ve komutanlardan işte onların çocuklarına ders veren kişilere ne deniyordu? Müeddip deniyordu. Yetekâda onlar ise alıyorlardı. Ecren kebiren, büyük ücret alıyorlardı. Yüyessiru lehu, yani işte kolaylaştıran subulel hayati er-ragide. Ragide müreffeh demek, yani konforlu. Konforlu hayatın yollarını ona kolaylaştıran büyük ücret alıyorlardı. Ve kânet ta'limu ala elvahin minel haşeb. Ve o zaman diyor işte eğitim neyde yapılıyorlardı? Yani tahtalar üzerinde yapılıyordu. Vel hıfzu mekruhun fit ta'lim. Ve diyor hıfız yani ezber mekruh, iyi görülmüyordu fit talim eğitimde. İnnema ancak labüdde gerekliydi min istinbatil maani lil vusuli ilel yakin. Yani işte kesin, yakin ne? Kesin sonuçlara ulaşmak için manalardan ders çıkartma konusunda gerekliydi. Ve kânet telâmiz, öğrenciler fil küttab, o küttablarda yani ilkokullarda yetearradûne maruz kalıyorlardı li darbi şedid, şiddetli darbeye yani dayağa maruz kalıyorlardı. Liza bunun için kânel muhtesib, muhtesip ne? Müfettiş gibi bir şey yani zabıta, polis. Yezur ziyaret ediyordu el ketatibe, o küttapları ve yeteekkedu emin oluyordu min husni muameletil muallimi li telamizihi. Yani muallimin işte öğrencilerine muamelesinin güzel Oluşundan emin oluyordu. Ve yuakibuhu cezalandırıyordu. İzâ lâhaze anlarsa ennehu yadribuhum darben müberrihan onlara işte acı bir şekilde dayak attığını anlarsa, bu müberrih şiddetli demek. Evet, o muallimin çocukları dövdüğünü anlarsa cezalandırıyordu. Ve la yuhafizu alet telamiz yine çocukları korumadığını anlarsa. Ve la yuhaffizuhumul Kur'an hifzen selimen çocuklara sağlam bir Kur'an ezberi yaptırmadığını anlarsa. Ve la yuaddi vacibehu tamamen yani görevlerini yapmadığını anlarsa cezalandırıyordu. Kânet ta'lim eğitim fil kuttabi kuttabda li ebnâil amme yani genel halkın çocukları içindi. Ama ebnâ tabakatil aristokratiye aristokrat tabakasının çocukları ise felehum ta'limun has onlara özel bir eğitim vardı. İz çünkü kâne âbâhum onların babaları yahedûne. Buradaki yahedûne hani sözleşme yapıyorlardı yani veriyorlardı. İlâ ba'dil udeba bazı ediplere, edebiyatçılara ve hocalara yani bi ta'limi ebnaihim çocukların eğitimi için ve yutlaku aleyhim ismu el müeddibun. Onlara ne deniliyordu? Müeddibun deniliyordu o hocalara. Ve yetebeyyenu anlaşılıyor min tevcihatihim işte onları yönlendirmelerinden ilel muallimin muallimlere el menhec eddirasi. Ne anlaşılıyor? Menhec dirasi yani müfredat anlaşılıyor. El mutteba izlenen fi zalikel vakt yani bu vakitte izlenen müfredat li ta'limin naşiye onların yetişmesi ve eğitimleri için yani yetişenlerin eğitimi için ve huve o hıfzul Kur'anil Kerim evvelen evvela Kur'an-ı Kerim ezberlenmesi ve rivayetü şi'ri şiir rivayeti ve dirasetül fıkhi vel hadis fıkıh ve hadis eğitimi ve emsalil Arap işte Arap'ın meselleri ve hutabihim ve hutbeleri, hitabeleri ve ta'limihim mekarimel ahlak ve güzel ahlak eğitimi. Fakat Evsa Abdülmelik bin Mervan o emretmiştir diyor müeddibe evladihi çocuğunun hocasına en yuallimehum onlara öğretmesini es-sıdka dürüstlüğü öğretmesini kema yuallimuhumul Kur'an Kur'an'ı onlara öğrettiği gibi ve yücennibuhum ve on sakındırmıştır muhalatata sefele yani düşük insanlarla karışmalarından sakındırmıştır onları ve yuhafizuhumul eş'ar ve onlara şiirleri ezberlettirmiştir. Ve kâlel Haccac li müeddibi evladihi Haccac ise çocuklarının hocasına demiştir ki allimhum onlara öğret es-sibahete yüzmeyi kema tuallimuhumul kitabe yazmayı öğrettiğin gibi. Kânetil merhaletul ula ilk aşama li ta'lim eğitimde eşbehe bi ta'limil ibtidai şimdiki ilkokula benziyor. Ve kâne sevadul azam yani kalabalıklar mines sıbye çocuklardan yakna'une yetiniyorlardı bihadel kader Bu hadel kadir, bu miktarla minet taallum eğitimden ve öğrenmeden. Ve yansarifune ayrılıyorlardı ilel amel işe ve ila meşagil hayatil ameliye çalışma hayatın meşgalelerine ayrılıyorlardı. Velakinne ba'de haulâi sıbye ancak bazı çocuklar ise kâne yergabu fit tezevvud artırmaya yöneliyorlardı. Fil minel ilmi ilimden fi merahil a'la yüksek merhalelerde minel merhaletil ibtidaiye işte o ilk aşamadan daha yükseklerine yöneliyorlardı. Ve kânetil mesacid mescitler el camia yani o cami mescitler yani o büyük camiler fil müdünül İslamiye İslam şehirlerinde hiye mekarru merkeziydi. Hâzen nev' minet ta'lim o yüksek ilmin merkeziydi. Buradaki nev derken o merahil a'la dedi ya orası. Ve dammetil mesacid halakat dirasiye ve o mescitler diyor ders halkaları içeriyordu. Dammet. Yekumu bit tedris evet eğitim fiha oralarda ne kim yapıyordu? Yekumu yapıyordu. Şeyhun mütehassusun fi fer'in min furu'il ilim. Yani ilim dallarından bir dalda mütehassıs, uzman olan bir hoca. Şeyh burada ne? Bir hoca yapıyordu o camilerdeki eğitimi ve ya'qidu meclisehul ilmiye fi vaktin muayyenin minel yevmi ve ya'qidu belirliyordu meclisehu oturumunu, el ilmi oturumunu fi vaktin muayyen belirli bir vakitte minel yevmi günün ve yuhitu bihi et-talebe ve talebeler onun etrafını kuşatıyorlar, sarıyorlardı. Ve la yakbelu minhum fi halkatihi ve o diyor halkasına kabul etmiyordu. İlla men ihteberahu sınav yaptığı kişileri kabul ediyordu. Ve lemese fihil ciddiye ve işin ciddiyetini lemese kavrayan, anlayan ve mekdire de yani işte o işin nesini, önemini diyelim. Önemini anlayan kişileri kabul ediyorlardı. Alel intizami fi halkatihi yani halkasındaki düzen üzere olan o intizamı, o ciddiyeti veya işte o işin önemini anlayan kişileri kabul ediyorlardı. Ve min huna orada vardı kânetil mesacid bu mescitlerde eşbehe bil camiat üniversitelere benziyordu. Tüderresu eğitim görülen fiha orada muhtelef ettehassusat yani çok farklı ihtisas alanlarında eğitim verilen üniversitelere benziyordu. Fehunake vardı halkatun lil fıkıh, fıkıh için halka vardı ve halkatun lil tefsir, tefsir halkası vardı ve halkatun lil hadis, hadis halkası vardı. Yetereddedu gidip geliyordu. Et talib öğrenci alel halkati elleti tenasebma muyulihi. Yani meyillerine uygun olan halkaya gidip geliyordu. Yani ders alıyordu. Ve la tetedehhalu devlet, devlet müdahale etmiyordu fi hadihi dirase bu eğitime. Vaktasara yetiniyordu. Yani sadece tedahhuluha müdahalesi ala teekküd emin olmakla sınırlıydı. Min ademi taarudi ma yecri fi hadihi dirase Yani bu eğitimde taarrud ne? Hani maruz olmak, min münakaşatin ma'ad-din ve siyaseti devletil amme. Yani devletin genel işte durumuyla, siyasetiyle ve dinle alakalı münakaşaların işte bu eğitime karışmamasından emin olmakla sınırlıydı o zamanki devletin müdahalesi. Ve şeyh kad yueddi muhimmetehu, oradaki hoca diyor vazifesini ne yapıyordu? Yerine getiriyordu. Dune ecrin, ücret almaksızın, ibtiga merdatillah, Allah'ın rızasını gözeterek. Ve kâne Ebu Hanife mesela ya'melu, çalışıyordu, fi bey'i thiyab, elbise satımında, yani elbise satıyordu. Ve fi nefsil vakt, aynı anda da ya'melu bit tedris, eğitim işinde de çalışıyordu. Ve kânet talib, mesela öğrenci, ya'melu, çalışırdı ve yedrusu, ders alırdı, fi nefsil vakit, aynı vakitte diyor. Evet, burada doğru yanlış işareti koy. Ma fehimtehu minas metinden anladığın kadarıyla. Kânet ta'lim yenkasimu ila selâsi merahil. Eğitim diyor 3 aşamaya ayrılıyordu. Hayır, 2 aşamaya ayrılıyordu. Merhaleteyn demişti. Ahiru merahili ta'lim el kuttab. Evet, eğitimin en son merhalesi küttab idi. Hayır, o evveliydi, yani ilk merhalesiydi. Yekumu bit ta'limi fil kuttab muallimu sıbyan. Evet diyor ki işte eğitimi küttablarda sıbyan hocaları yapıyordu. Evet. Muallim ebna tabakatil ganiye yusemma el muhtesib. Zengin tabakanın çocuklarına ders veren muallime ne deniliyordu? Muhtesip değil de el müeddib deniliyordu. El müşrif, müşrif ne? Kontrol eden demek. Alel muallimin, tabi ala ile kullanılacak. Alel muallimine yusemma el müeddib. Evet, muallimleri denetleyen kişiye ne deniliyordu? El müeddib mi deniliyordu? Hayır. Muhtesip deniliyordu. Yine devamında yectemu ebnâul amme, halkın çocukları vel hasse ve işte seçkin kimselerin çocukları liddiraseti fil kuttab, kuttabta bir araya geliyorlardı. Hayır, seçkin kimselerin çocukları ayrılıyordu. Ebnaul amme küttabda toplanıyordu. Kânel haccac muallimen, Haccac muallimdi ve kâne hunâke men yuallimu ebnâhu, ve orada işte çocuklarına ders veriyordu. Evet, muallim Haccac diye geçti. Haccac bin Yusuf dedi yukarıda. Et-ta'lim fil kuttab yu'adilu ta'lim el-ibtidai haliyen. Evet diyor ki kuttabtaki eğitim yuadilu denk geliyordu. Bu şu anki iptidai eğitime denk geliyor. Evet. Kânel cahiz yentekidu muallimin sıbyan, eleştiriyordu. Evet. İnkata Ebu Hanife li ta'limi dune gayrihi. Ebu Hanife sadece eğitimle mi meşgul oldu? Hayır. O aynı zamanda tacirdi, tüccardı diyeceğiz. Burada ise Kısa cevaplar ver diyor. Mel ulumulleti kânet tuderresu fil kuttab. Kuttab'ta verilen dersler el kıra'a kitabı ve hesaptı. Met tahassusat elleti kânet tuderresu fil mesacid. Camilerdeki ihtisas alanları fıkıh, tefsir, hadisti. Mâzâ kânetil mühimmetur reisiyye lil kuttab. Kuttablardaki ana görev neydi? Hifzul Kur'an. Mel farku beyne muallim es-sıbyan vel müeddib. İkisi arasındaki fark neydi? Tabii ki telamiduhuma, yani öğrencileri farklıydı. Birininki zengin, birininki fakir. Men kâne yekumu bit tedris fi halkatil mescid. Mescitteki ders halkanlarının da kimdi ders veren? Şeyh mutahassıs, yani uzman hoca ders veriyordu. Evet, burada ise ne diyor? Yani sannif, sınıflandır diyor. El kelimat-i taliye tahtel enavin el mezkure. Evet, zikredilen başlıklar altında verilen kelimeleri sınıflandır. Muallimun mesela. Evvela kıraat. Kıraatı nereye koyalım? Darisun. Darisun ders alanlar. Muallimun ders verenler. Mevad dirasiye ders maddeleri. Tabakat aristokratiye, aristokrat tabaka. Kıraat nereye gider? Ders maddelerine gider. Muallim sıbyan, bu nereye gider? Tabii ki buraya gider. Muallimun demişti. Kadın, hani kadı diyeceğimize göre bu tabakaya gider. Telamiz ders alanlara gider. Muallim kuttab mesela kuttabın muallimleri diyeceğiz. Tullab yine ders alanlar olacak. Kitabe ders maddesi, yazı yani. Ümera aristokrat tabaka, yani emirler. Müderris yine ders veren kişi. Talib-i ilim, ilim talebesi, bu da ders alan. Hesap, aritmetik, matematik, bu da derstir. Müeddip yine bu da hocadır, ders veren. Naşiye, bu da ders alandır, hani gelişen manasında. Vüzera, bu da seçkinler, yine aristokrat. Fıkıh ders maddesidir. Yine şeyh hocadır, değil mi? Camide. Sıbye, bu da ders alandır, çocuktur. Belagat bu ders maddesidir. Ruesa, reisler, yine egniye, bunlar da aristokrat sınıftır diyeceğiz. Bu şekilde bu bölümün sonuna geldik. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.